Nasılsınız, iyisiniz? Biz gençlerimize güveniyoruz. Gençlerimizi en güzel şekilde yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Türkiye'yi her türlü terörden, her türlü kötülükten arındırabilmek için canla başla çalışan bir kadroyuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve huzurlu bir geleceğe ülkemizi inşallah taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Size güveniyoruz, gençlerimize güveniyoruz. Türkiye yüzyılı gençlerin üzerinde yükselecek. Bu asır Türk asrı olacak ise gençlerimiz sayesinde olacak. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın atmış olduğu bu 22 yıllık temelin üzerine sizler Türkiye yüzyılını inşa edeceksiniz. Başarılar diliyorum.